Midem bulanıyor. Şu an çok iyiyim. Of. Sana listeyi okuyayım, bavulu hazırlayalım.
Ya gelir 2 dakikalık yolda her şey.
Ne?
Getirilir her şey gelir. Sen odaklanma ona, boş ver.
Tamam. Şu an iyiyim.
Kaç saniye geçiyor arada?
Abi tamam oğlum.
Dur.
Of, bir dakika.
Kaç saniye oldu toplam?
37.
Ne kadar es veriyoruz şu an onu?
Henüz bilmiyorum, bu ilk kaydettiğim. Bu arada duyuluyor mudur sesim bilmiyorum. Bir dakika, şu an konuşamıyorum. Beynimden vurulmuşa döndüm. Hiç beklemiyordum bugün olacağını.
Ben de hazırlıksızım şu an.
Aşkım ya.
Pijamalarımı falan koymadım.
Dur, yanınıza geliyorum.
Bilmiyorum.
Gerçekten bundan ne kadar bir saat bile olmadı değil mi daha? Bütün bunlar yaşanalı.
Ne bileyim, ben de YouTube videosu izliyordum.
Daha daha az olmuş olabilir. Yani 50 dakika kadar önce, abartmıyorum. 50 dakika kadar önce tam artık yatacağız. Saat bu arada 23:54 şu an. 3 Eylül'deyiz. Atlas'ı uyuttuk. Yatacağız. Karnımda pıt diye bir ses çıktı. Ve Kerem'e dedim ki kasıma çok böyle ani bir ağrı girdi. Ama ben hani sancı gibi diyemem yani. Sadece bir ağrı girdi.
Bugün tam Atlas'la bir hafta oldu doğum arası.
Ve gerçekten ondan hemen sonra sancı gelmeye başladı. Yani bayağı da geliyor yani. Aralıklarla. Ve galiba demin de suyum geldi. Emin değilim ona.
Benim geldi.
Geliyor. Oo. Aa. Hiç orada hissettirmiyor bu sefer. Çok önde. Oo.
Altta mı?
Ter bastı.
Klimayı açtım ya.
Ah, soğuk soğuk ter atıyorum. Hastane çantam hazır değil arkadaşlar.
Şunu kapatayım ben bari. Bu açık durmasın.
Bir şey diyeceğim. Hazırlayalım. Dur, listem var benim. Şimdi çorap.
Nasıl?
Çıkar bana bir çorap. Valla mesela şu an ayaklarım soğuk soğuk hissediyor.
Ben şu nerede çoraplarım?
Benim göğüs ucu kapaklarım falan gelmedi bile, daha sipariş <laughs> verdim.
Tamam, onlar hemen lazım şeyler değil ki.
Hastane getirin demişti mesela. Çorap.
Ne?
Bana çorap.
Nerede çorabı? Duşa girse iyi olabilir demiş Gökçe.
Oo.
Ha?
Ara çekmecede.
Hangi çorabı istiyorsun?
Bir tane böyle. Ha, ona mesela koy, evet.
Şunu
Şu an <laughs> tiklediğim ilk şey çorap.
Başka?
Makyaj çantama bir şeyler koyayım.
Belli mi? Evet. Evet. Geldi. Biraz.
Bu kadar yakınım.
Böyle çok güzel çıkıyorsun.
Teşekkür ederim. Oh. Su istediniz mi siz?
Geldi geldi.
Yani bir müdahale sonuçta. Ama eğer senin için böyle çok böyle şeyse yoğun. Oh.
Konuşabiliyorum. Aradayız. Saat tam 3. Ay.
4 Ağustos, 4 Ağustos değil, 4 Eylül'de gelecek. Kesin bilgi.
Tamam ben.
Korkma, korkma. Parmaklarıma doğru it bebeğini. Kıdı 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 kıdı. Hadi, hadi. Çıkar bebeğini. Bitti mi?
Biraz
Tamam, biraz daha ıslak olduğundan olabilir, bilmiyorum. Sarı değil ya.
Oh be. Gözün açıldı değil mi?
Ferahlık geldi değil mi?
Ama tamam mı? Bir de çeneni göğsüne yasla.
Ayaklarından ittirin.
Böyle sonradan da...
Bizden güç al.
Tamam, buraya tamam.
Tamam, orayı ben atarım.
Olur mu? Korkma lütfen. Tamam mı?
Oh.
Şu ayağını da birazcık kendine doğru. Ha. Tamam, korkma. Bırakma kendini, olur mu? O, hani bırakıyorsun ya, bir daha devam etsen bebek daha çok ilerleyecek, aşağıdan çıkacak.
Ne?
Ay.
Aşağıya doğru. Bakın.
Ayaklarından güç al. Bas, bas.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Bir tek ıkınman kaldı.
Ay ay ay. Çok yoruldum.
Az kaldı.
Geliyor, geliyor. Derin nefes al. En yükseğinde ıkın. En yükseğinde ıkın.
Karnını şişirme. Buralarından da tutabilirsin kendini. Kendini biraz da açabilirsin. Çatının açılması lazım çünkü. İttir parmaklarımı.
Ağlamıyor, niye ağlamıyor?
Normal. Doğal doğum bebeği o.
Oy, oy, inanmıyorum sana.
Gayet güzel.
Ay bebeğim. Ay inanamıyorum. Ay, o minik kuşum.
Evet, minik kuş geldi işte.
Ay inanamıyorum. Suratındaki ciddiyeti görmen gerekiyor şimdi. Ağzını hiç açmıyor bile. 5 saatlik.
6.
6. 6 saat. Gelin.
Атлас!
Oğlum çok ağır bu çocuk ya.
Ну-ка.
Сынок, привет! Ай, Атлас, это кто пришел?
Здравствуйте.
Şunları alalım mı telefonu?
Ой, а что такой большой,
Там что такое?
Bakalım kardeşine.
Полин?
Bunu verelim mi? Ne getirdin kardeşine?
Маленький.
Gel bakalım verelim kardeşine bunu.
Какой огромный, Полина, это он у тебя был живот?
Hadi yardım eder misin?
Да.
Такой взрослый.
Hayır, çok merak ettim.
Дадим ему? Да?
Атласушка, это кто кукла?
Это кто, братик, наконец-то пришел?
Nasıl uyutuyoruz onu? Söyle bakayım.
Мама. Да, малыш? Братик?
Полин, ты прям как будто вчера пошла, сегодня пришла.
Bacağına dokun bakalım. Bacağına dokun.
Это шутка.
Да вообще, я сама не верю до сих пор. Еще даже погладим его?
Merhaba.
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 Değil mi? Yok da kardeşine bir şey.
Пойдешь к маме на ручки?
Eline sağlık.
Ой, какой огромный.
Он большой. Ну, поздравь.
Hemen çok kaldırma.
Подожди, а ростом Атласка 50, не 50 был?
Sen kardeşine bunu getirdin ya, o da sana bir şey getirmiş.
О, что?
А знаешь, что он тебе купил?
Bak.
Он тебе с подарком пришел от нас.
Atlas. Bak.
Атлас.
O da sana bunu getirmiş.
О, да.
Verelim mi onu?
Да, откроем.
Атласка.
Bunu da o sana getirmiş.
Откроем?
Kim getirdi onu sana?
Что, kocaman?
Это кто тебе купил?
Kim getirdi?
Али, спасибо, молодец. Откроем, конечно.
Alalım mı onu da oynamak için? He? Atlas.
Какой хороший, какой большой. Kerem, bu kaç aylık? Bu kaç aylık?
10 saatlik falan işte.
Saatlik değil ki bu.
Evet. Ağır da.
Öyle öyle.
Откроем.
Atlas.
Nasıl açıyoruz bunu?
O bağlı oraya, vidalı.
Kerem korkmuyor mu?
Atlas. Atlas.
Ha?
Bak.
Tamam.
Sana bakıyor.
Oo.
Çok ufak o, tamam, çok dikkatli olalım.
Алекс тебе мини-купер купил.
Да ты что?
Artık o da bizimle olacak.
Мини-купер.
Hep beraber.
Мини-мини.
Самый мини-мини, может,
Zaten.
Посмотри.
Bilmiyorum aslında, vida varsa. Tam tornavida var. Ne bileyim.
Маленький. Aynen diyor. Маленький diyorum aynen.
Dikkat et, tamam.
Seviyor. Поцелуешь. Ручку поцелуешь его.
Bunları açamıyorum.
Ой.
Tamam. Mini getirmiş, sana mini getirmiş Alex.
Мини, да.
Efendim, açmaya çalışıyorum, evet. İnce bıçağını...
Ой, что это? Это кто?
Человек сосет.
Ben arabada falan doğuracağım sandım.
Şimdi bak голову моют, интересно, да? Чуть-чуть.
Aa, Atlas bak bak, burası da açılıyormuş.
Tam mini.
Camdan mı çıkıyor?
Bak bak.
Biri büyük Atlas, biri Alex.
Bu mini mi? Bu başoya mini. Gel bakalım, gel kardeşine Gel yanıma otur.
Kamyon gibi.
Gel bakalım. Wow.
Вот Алекс здесь вкалый, да, Атлас?
Beni çok şaşırttı.
Evet bu arada ben.
Все тебя на пляже поздравляют, там просто было, никого не было, все только были те, кто знает вас.
Selam, saat 17:17, 4 Eylül, bebeğimizin doğum günü. İsmi bu arada söylememiş olabilirim, Alex. Doğalı 12 saati biraz geçti. 3:37'de dünyaya geldi gece. Açıkçası her şey henüz çok tazeyken oturup biraz anlatmak istiyorum nasıl bir doğum geçirdiğimi. Çünkü galiba hiçbir şey çekememiş olabiliriz. Her şey o kadar spontane ve o kadar hızlı gelişti ki hastaneye kimliksiz, telefonsuz falan geldim. Ve bir yandan bu beni çok mutlu ediyor çünkü bu benim hep çok istediğim bir şeydi. Böyle aksın bitsin, kolay geçsin. Kolay mı geçti? Bence kolay geçti. Yani ay nereden başlayacağımı bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. <sighs> İnanamıyorum. Doğurmuş olmama bile inanamıyorum. Ama biraz 2 gün öncesine gitmek istiyorum. 2 gün önce rutin kontrolümde, 39. hafta kontrolümde. Bu arada 39 artı 2'de başladı sancım. Yani 39 artı 3'te doğurmuş oldum. Normalde baş aşağı duran ve doğuma hazır olan bebeğimizin tekrar kafasının yukarı çıktığını öğrendik ve işte buna epey bir üzüldüm. Dert ettim. Hani nasıl olacak, şu saatten sonra nasıl dönecek, yer çok azaldı aslında diye. Ve bir görüş daha almak istedim. Başka bir doktora gittik dün. Gittiğimiz muayenede bir gün arayla dedi ki bu bebek yine baş aşağı, hani hiç bir sıkıntı görmüyorum, doğar, makat olursa da doğar, hiç merak etme diye beni o kadar rahatlattı ki bu ilk defa gittiğim doktor. Yani böyle bir şey çıktım oradan. Bir pozitif çıktım. Çünkü 2 gündür gerçekten uykularım kaçmıştı nasıl olacak diye. Ve dün akşam tam artık yatacağız, saat 11. Bir pıt sesi duydum. Hissettim. Ve Kerem'e dedim ki bir şey oldu ve kasıklarıma bir ağrı girdi. Ama bunun bir sancı olduğuna çok da ihtimal vermedim açıkçası. Kerem böyle bir heyecanlandı. Tamam hadi gel yatalım uyuyalım dedi. Dinlenelim, hani belki yarın gelir. Yine <laughs> bir gün öncesinde bir dulayla anlaşmıştık. Yani bunların hepsi o kadar ard arda oldu ki. Dedik ki biz dulaya önceden bir haber verelim. Hani böyle bir şey oldu. Oldu ki gece sancılarım başladı. Hani haberi olsun en azından, aklında bulunsun böyle bir şey olabileceği. Yazdım. Seni bir arayayım mı dedi. Benim o sırada sancılarım bir anda başladı. Yani bir 10 dakika içerisinde nişan geldi, sancılarım başladı ve <laughs> suyum boşaldı. Ve şok içerisinde Dula beni aradığında sancılarım yani 3 dakikada bir geliyordu. Dedi ki ben geliyorum yanına. Geldi. Benim o anki artık halimi gördüğünde, bütün bunlar yarım saat içinde oluyor. Ben duşa girdim ve çok geliyor yani yoğun geliyor. Dedi ki evde doğurmak istemiyorsan biz hemen çıkalım. Dedim ki ben hep şey hayal ettim, hani mümkün olduğunca uzun bir süreyi evde geçireceğim. Hazırlanacağım işte, hani çok erken gitmek istemiyorum hastaneye. Hastane ortamında olmayı sevmiyorum falan. Bence uzun sürmeyecek dedi. Gel gidelim istersen. Yani evde doğurmak istiyorsan, bu arada böyle bir baskı anlamında söylemedi bunu. Yani evde doğurmak istiyorsan bu da bir opsiyon. Doktoru arayabiliriz, haber verebiliriz. Ama evde doğurmak istemiyorsan gel hastaneye gidelim biz şimdiden <laughs> dedi. Çıktık. Kerem 2 kez yol kaçırdı. Ben o 10 dakikalık araba yolculuğunda bir 3-4 belki sancı geçirdim. Hastaneye geldik. Bir saat mi olmuştu bütün bunların içerisinde bilmiyorum. Ama zor konuşuyordum artık. Ve sonra beni biraz şaşırtan bir şey oldu. Açıklığıma baktılar ve ben böyle herhalde çok ilerledi diye beklerken sadece 3 santim olduğunu duydum. Ve biraz üzüldüm. Ya üzüldüm değil ama böyle şey oldum. Allah Allah, nasıl böyle olabilir falan. O gün daha evdeyken duşun beni rahatlattığını gördüğüm için suda doğum fikrine de sıcak bakmaya başladık ve havuzu doldurttuk hastanede. Suya girdiğim an gerçekten çok rahatladım. Yani hala baş etmekte zorlanıyordum ama çok daha rahattım. Ara ara suya giriyorum, tekrar yatıyorum, tuvalete giriyorum falan. En kötüleri hep ayakta olan sancılardı. Yarım saat sonra 4-5 santim oldu. O sırada zaten şey oldum böyle. Hani saatlerce böyle sürecekse çok zorlanırım. Acaba epidural alsam mı diye normalde hani istemiyorum diye çıkmıştım yola ama acaba dedim. Ama doktor beni o kadar motive etti ki bak hızlı ilerliyor. Epidurale gerek yok bence. Yapabilirsin. Başarabiliriz bunu beraber. Ve doktor neredeyse tüm zaten doğum boyunca hani ebe, doktor, dula, Kerem herkes yanımdaydı ve herkes o kadar rahattı ki ben sancılar arasında böyle gülüyorum, <laughs> espri yapabiliyorum ama geldiğinde tabii oralar biraz sıkıntılıydı. Neyse 7-8 santimetreye geldiğimizde ki bu çok hızlı oldu. Dedim ki hayır ben epidural <laughs> istiyorum ama artık zaten geç de biraz. Ya istemiyordum aslında. Sadece böyle bir korku bastırdı beni galiba. Yani aslında çok da istemiyordum. Ama doktor dediğim gibi o kadar motive etti ki yani çok rahat hareket ediyordum. Bir damar yolu açıldı. Onu bile şey dedi bana. İstemiyorsan damar yolu bile açmak zorunda değiliz. Sana hiç dokunmak zorunda değiliz. Nasıl rahat doğuracaksan, hangi pozisyonda doğuracaksan öyle doğuralım. Ve beni bütün bu yaklaşım o kadar bence rahatlattı ki o süreç içerisinde. Damar yolunu hani ben dedim açalım ne olur ne olmaz hani bulunsun bir şey gerekirse diye. Biraz daha zaman geçti. İnanılmaz bir yanma hissettim. Yani tarif edebileceğim bir şey değil. Şimdi Atlas'ta epiduralliydim. Bu nedenle çok hafif hissediyordum. Yani bana dediler ki hazırsın, ıkınabilirsin. Burada böyle dedim ki bir şeyler oluyor. Yani çok çok garipti. Bilmiyorum nasıl anlatacağımı bilmiyorum. O sırada havuzdan çıktım bu arada. Çünkü orada da çok rahat edemiyordum. Yani böyle bir tutunamıyordum bir şeylere.
Ve havuzda değil, burada bu <laughs> yatakta doğurmayı seçtim kendim. Ama bütün o havuz süreci bana inanılmaz iyi geldi. Sonra ıkınma kısmında çok yorulmuştum açıkçası ve beklediğimden uzun sürdü. Ama uzun sürdü dediğim bütün bu süreç, yani evde yatarken ve Instagram'da dolaşırken suyumun gelmesiyle Alex'i kucağıma almam arasında 4 saat var. Bu kadar hızlı bir doğum gerçekten beklemiyordum ve ya çok istiyordum. İlaçsız, müdahalesiz, böyle kendi akışında spontane gelişen bir doğum olsun ve bunu yaşadığıma şu an çok mutluyum. Mesela Atlas'tan farklı olarak o doğumdan yırtığım yok, dikişim yok. Bu nedenle şimdiden çok daha rahat hareket edebiliyorum. Bence bu da motive eden bir şey. Demin Atlas geldi. O kadar tatlı davrandı ki yani biz şimdi nasıl tepki vereceğini çok bilmiyorduk. Tabii ki de anlatıyorduk ona böyle işte kardeşin gelecek, sana oyuncak almış, öyle geliyor falan. Ama böyle kucağına almak istedi, öpüyor, sarılıyor. Gücünü ayarlayamıyor tabii ki de ama neyse, böyle bir doğum yaşadım. Bunu anlatmak istedim. Ay, yani son 36 saattir belki bir saat uyumuşumdur. Böyle 10 dakika, 10 dakika, 10 dakika ama enerjim ve o adrenalin ve şeyle şu an hani sanki daha bir bu kadar daha uyumasam okeymiş gibi de geliyor. 11'de biz evde hala gülüyorduk, işte bahçede babamla konuşuyorduk, bir şeyler yapıyorduk. Babam bir espri yaptı ve biz çok güldük. <laughs> Babam da dedi ki bak doğuracaksın şimdi. Gerçekten akşamına doğurdum. Ama onun dışında şuna inanıyorum. Bebek, <laughs> bebek deyip duruyorum. Alex boşuna ters dönmedi. Başka bir doktora gitmemizi istedi. Ve o kadar bence pozitif rahatlatıldım ki hani her şeyin normal olacağına dair.
Seninle gurur duyuyorum. Bu çok zor bir şey. Buna bir daha şahit oldum.
Mesela çok farklıydı ama Atlas'ın doğumundan.
Ve farklıydı ama ikisinin yani farklı olması bu işin çok zor bir şey olduğu gerçeğini değiştirmiyor. O yüzden sana teşekkür ederim. Bize bu minnoşu taşıyıp da bu dünyaya getirdiğin için.
Ay ben de.
Seni seviyorum.
İki çocuklu bir aileyiz. Böyle yani dediğim gibi çok uzun anlatmışımdır muhtemelen ama unutmak istemiyorum. Her şey unutuluyor bu hayatta. Bunun çok farkındayım. Ve ben hastane çantamı hala hazırlamamıştım. Ama o kadar emindim ki 40'tan sonra doğuracağıma. Annemler bugün sabah Antalya'ya gidecekti. Çok emindik hepimiz 40-41 belki doğuracağıma. Annemin bir işi vardı. Bir 3-5 gün daha gideyim sonra tekrar geleyim dedi. Neyse ki dün akşam yola çıkmadılar. <laughs> Çünkü yoldan geri dönmek zorunda kalırlardı. Ve hep Kerem'le aramızda esprisi dönüyordu işte. Kerem geçen mesela İstanbul'a gitti. Diyor ki doğurma yeter ben burada değilken. Ben de hep şey diyorum yani zaten doğum başlasa böyle pıt diye çıkacak bir şey değil yani. İstanbul'dan buraya arabayla yetişirsin, uçakla yetişirsin.
Yetişemezmiş. Hatta belki biraz daha evde kalsaydık, çünkü hastaneye girdiğimizde biraz yavaşladı sancılarım. Ve bu çok normalmiş. Hani ne olursa olsun çok fazla işte ışık var, çok fazla yeni insan var ve vücut o kadar rahatlayamıyor. Ya muhtemelen evde kalsaydık <laughs> ben böyle 2 saatte falan doğururmuşum herhalde. Güzeldi. Hayatım boyunca benle kalacak bir tecrübe ve çok hayal ettiğim gibi oldu. Hani gerçekten çok istediğim gibi oldu. Hani şu damar yolu dışında, çünkü Atlas'ta mesela Atlas'ın doğumunda, ilk doğumda çok cihazlara bağlıydım. O beni böyle tabii ki de çok rahat hissettiren bir şey değildi. Burada böyle çok kendimle beraber hareket etme lüksüm oldu. Biraz dinlenelim.